Değerli izleyenler merhaba. Gezgin Adam Dergisi Web T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki Manavgat Siyaset Gündemi programımızın konuğu Saadet Partisi Manavgat Gençlik Kolları Başkanı Sayın Ahmet Ali Gök. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Öncelikle böyle bir programa bizleri davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Siz değerli Manavgat halkı ve gençlerimize buradan en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Aslında bizlerin size teşekkür etmesi gerekiyor. Malum Saadet Partisi dün Esnaf Kongresi'ni e, düzenledi ve bu kongre kapsamında da Manavgat'tan duyduğumuza göre yoğun bir ilgi olmuş. Siz Gençlik Kolları Başkanı olarak e, Saadet Partisi Genel Merkezi'nin düzenlediği Esnaf Kongresi ile ilgili gözlemleriniz nelerdir?
E, Gözlemlerimiz gerçekten katılım ve rağbet anlamında çok ciddi katılımcılar oldu.
Evet.
Ancak e, sektörel olarak uzaktan bir e, kongre olacağı için, e, bir sınırlama olduğu için Manavgat'tan sadece sektör öncülerinden sadece altı kişiyi kabul edebildik ve gerçekten e, bu konuda e, güzel bir intiba oluştu, güzel bir oluşuma e, imza atılmış oldu.
Evet. Peki bu, bu kadar yani Esnaf Kongresi'nin düzenlenmesinde bu kadar fazla hem Manavgat'tan hem de ülke genelinden rağbetin olması neye bağlıyorsunuz?
Gerçekten son zamanlardaki ekonomik gidişatı hepimiz görüyoruz. E, Dolardaki, eurodaki olsun, enflasyondaki olsun, faizlerdeki olsun bu tür çalkantılarla e, esnafımız artık gerçekten e, buraya kadar dediğimiz e, borç sıkıntısına geldiler.
Evet.
Ne yazık ki insanları destek adı altında borçlandırarak sadece sıkıntılarını öteliyorlar. Bu zamanla zaten ilerleyen süreç içerisinde o sıkıntılarla karşılaştıkları zaman tekrardan böyle sıkıntılarla meydana geliyor.
Ahmet Bey peki bir şey soracağım. Yani şimdi mesela ülkeyi yöneten bir iktidar var. Aslında böyle yoğun bir kriz döneminde insanlar iktidar partisinden esnaf kongresi tarzında bir kongrenin düzenlenmesini isterdi ama iktidardan buna yönelik herhangi bir teşebbüs olmadı. Ee, Adalet ve Kalkınma Partisi yönetiminin e, Saadet Partisi gibi bir çalışmanın içerisine girmemesinin sebebi ne? Yani acaba ülke yönetimindeki aksaklıklarla yüzleşmek istemiyor mu?
Ya gerçekten şu an iktidarın başarısızlıkları ön planda. Biz her konuda tabii ki de e, ülkemiz için, ekonomimiz için her gereken neyse biz bütün başarılara e, her şekilde destek vermişizdir.
Evet.
Ama başarısızlıklar karşısında her zaman e, ne gerekmesi gerektiğini, ne olması gerektiğini dile getirmişizdir.
Hı hı. Yani bir yol gösterme amacı mı vardı Esnaf Kongresi'nin aslında iktidara?
Kesinlikle, kesinlikle yol göstergesi vardı.
Peki ben hemen şu konu hakkında da siz...
Biz buradan iktidara tabii ki de e, bu mesajı verdik.
Hı?
E, değerli yetkililer bunu gördüler.
Evet.
İnşallah buradan bir güzel bir sonuç elde edebiliriz.
İnşallah. Peki e, Saadet Partisi olarak bir de gerçekleştirmiş olduğunuz bir kampanya var. Geçim İttifakı ismini taşıyan. E, mesela orada acizane benim mesela merak ettiğim şey şu. E, ittifak birden fazla oluşumla, kişiyle, grupla, tüzel kişilikle yapılan bir şey. Siz burada ittifakı kiminle kurdunuz?
Şimdi gerçekten son zamanlarda şiftah yapamayan, gerçekten sıkıntılı bir süreç geçiren bir esnafımız, çiftçimiz, imalatçımız, her kesimden insanımız var.
Evet. Evet.
Gençlerimize baktığımız zaman gençlerimiz bugün gerçekten Türkiye'de yaşamak değil, yurt dışında yaşamayı düşünen bir gençlik yetişiyor şu anda.
Evet. Evet.
Gerçekten ben bu ülkede ne yapacağım? Mezun oluyor ve aradan üç beş yıl geçmesine rağmen hala atanamayan, meslek sahibi olamayan ve birçok biz biliyorsunuz turizm bölgesindeyiz.
Hı hı. Evet.
Kendileri mühendis olmuş, gerçekten bir güzel bölümlerden mezun olmuş. Yani vasıflı insanların ne yazık ki vasıfsız işlerde çalıştıklarını görüyoruz.
Evet. Çalıştığını görüyoruz.
Kesinlikle.
Evet.
Yani biz buna dur diyebilmemiz gerekir.
Hı hı.
Gerçekten bu süreç içerisindeki yaşananlar gençlerimizi olumsuz etkiliyor.
Evet.
İnsanlar Türkiye'de yaşamak değil artık Avrupa'ya yerleşmeye, ki yakın arkadaşlarımızı da biz burada gördük ilçemizde de.
Evet.
Gerçekten bu bize sıkıntı veriyor. Ama Geçim İttifakı'yla biz gündeme gelir, gelirken Türkiye'de tüm ilçelerimiz, tüm illerimiz bu çalışmayla bir kampanya başlattı.
Evet. Evet.
Biz Geçim İttifakı derken biz çiftçimizle, imalatçımızla, esnafımızla gerçekten tüm kesime hitap edecek herkese ittifak yapıyoruz. Gerçekten dert var, sorunlar var ama çözüm de var.
Evet. O zaman şunu söyleyebilir miyiz mesela? Geçim İttifakı iktidarın tekeline girmiş olan, önemli oranda iktidarın tekeli altına girmiş olan, tekelleşmiş olan, medyada insanların çekmiş olduğu ekonomik, sosyal ve psikolojik sorunların konuşulmasını sağlamak için organize edilmiş bir teşebbüstür, kampanyadır mı demeliyiz?
Tabii ki de, evet.
Yani buradaki temel gaye aslında ins-, e, iktidarın en azından yadsımış olduğu ya da onu desteklemiş olan medyanın ya da onları destekleyen, e, envai türlü S T K'ların üstüne düşen temel görevi yapmamasının Saadet Partisi tarafından yapılma amacı vardır mı diye düşünmeliyiz.
Evet. Evet.
Ahmet Bey, mesela bir izleyicimiz bir soru sormuş programdan önce, demiş ki, e, Geçim İttifakı hayat pahalılığına karşı dikkat mi çekmek istiyor demiş. Böyle bir amacı mı var Geçim İttifakı kampanyasının?
Kesinlikle, e, gerçekten Geçim İttifakı'yla Türkiye gündemine sağlam bir şekilde zemin oluşturmak ve insanların kafasındaki bu ittifak, şu ittifak sorularına, e, gerçekten engel olabilmek için biz bu kampanyayı başlatmış bulunmaktayız ve ciddi manada tüm toplumumuzda bunun desteğini de alarak hareket etmekteyiz.
Evet. Evet. Hı hı. Yani o zaman bir farkındalık yaratmak istiyorsunuz herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle.
Son günlerde mesela bizim Antalya ve Manavgat bölgesinde çok yoğun konuşulan bir, e, konu var. Mesela özellikle Manavgat gibi bir yerde su çıkarma maliyetlerinin son derece ucuz olduğu bir yerde belirli bir tonajı geçtikten sonra faturanın iki kat, üç kat, dört kat arttırılması. Mesela Manavgat'taki insanlar şunu söylüyor. Diyor ki artık ödemiş olduğumuz su faturaları elektrik faturalarıyla yarışmaya başladı. Hatta belli dönemlerde elektrik faturasını dahi, e, geçiyor diyor.
Geç, evet.
Peki Geçim İttifakı kampanyasını Manavgat bazında sormak istiyorum. Aynı zamanda C H P'li Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin bu yanlış politikasına da bir tepki midir?
Biz AK Parti, C H P gibi ayırt etmeksizin tüm yönetimlerimizde, yani hangi parti olursa olsun, e, biz yanlışa gerçekten yanlış, bu doğrusu bu gerekir demişizdir, diyoruz da.
Evet. Evet. Evet.
Hiçbir zaman hiçbir partiyle zaten ittifak yapmadık. E, bunun neticesinde her yanlışa gerçekten hayır demişizdir yani.
Yani Saadet Partisi olarak aslında siz partilerle değil, partiler üstü olarak e, yanlış zihniyete karşı vatandaşa ulaşamayan e, ve vatandaşa rağmen siyaset yapan her türlü yapıya karşı e, mücadele ediyorsunuz diyebiliyoruz.
Kesinlikle.
Doğru mudur?
Evet, evet, kesinlikle.
Ve ben şunu da ben merak ediyorum, e, sormak istiyorum. Bir yandan AK Parti'nin yanlış politikaları, diğer yandan yerelde de Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin e, vatandaşa çok da merhametli bir şekilde yaklaşmaması neticesinde ortaya bir yoksulluk çıkıyor mu? Ve ortaya yoksulluk çıkıyorsa acaba yoksulluk artık bir yaşam tarzına mı dönüştürülmeye çalışılıyor bu ülkede?
Yoksulluk ne yazık ki şu andaki sınır dokuz bin lira civarlarındaydı. Bizim ama asgari ücretimiz şu anda iki bin sekiz yüz yirmi beş lira bir bekar için.
Evet. Evet.
Tabii ailelere göre değişiyor, çocuk sayısına göre. Ee, ancak e, gerçekten son zamanlardaki asgari ücreti ödeyen işveren içerisinde içinde ve çalışan içinde gerçekten büyük zorluklar var. Yani asgari ücretle geçinme şansı o kadar zor ki şu günümüzde, özellikle Manavgat'ımıza baktığımız zaman ev kiraları bin beş yüz iki bin lira civarlarında.
Evet. Evet.
Yani rakamsal belirtmek gerekirse. Bu e, gerçekten halkımızı daha da yoksul hale getiriyor.
Ama mesela öbür yandan da ben şuna bakıyorum. Manavgat'tan, Alanya'dan örnek vermek istiyorum. Yani evet adam e, işte üç bin liraya yakın bir gelirle kendisini, eşini ve iki çocuğunu hem okutup hem yaşamak hem ev kirasını ödemek zorunda. Ama diğer yandan ise adam altı yüz bin T L para verip son model bir arabaya binip e, sokakta gezebiliyor. E, o zaman Manavgat'ta, Alanya'da, Antalya'da ve Türkiye'de bir gelir adaletsizliği mi var?
Yani bu asgari ücrete dayanaraktan mı yoksa genel anlamda?
Genel anlamda.
Genel anlamda artık insanlar borçlanmaya odaklandığı için gelirleri aynen borçlanıyor.
Gelirleri kalmadığı için herhalde değil mi yani?
Yani ama ilerisini düşünmedikleri için ne yazık ki biz bunların sonuçlarını görüyoruz toplumumuzda, gerçekten sıkıntılı süreç.
Evet. Evet. Peki Geçim İttifakı olarak siz bu insanlar üretmediği halde borçlandırılmasına karşı mı çıkıyorsunuz?
Kesinlikle borçlandırmak gerçekten bir çözüm değil.
Evet.
Yani borçlandığımız zaman sadece o sıkıntımızı bir yıl sonrasına ilerletiyoruz.
Evet.
Başka herhangi bir gerçekten e, başka bir e, açıklayıcı bir durumu yok.
Peki Geçim İttifakı kampanyasında e, şu bakış açınız nedir? Onu çok merak ediyorum ben. Şimdi iktidar çıkıyor, e, işte bir miktar kira e, desteğinde bulunuyor. <clears throat> İşte bir miktar e, ciro kaybı desteğinde bulunuyor. İşte geçenlerde Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama yapmıştı. Esnafımıza üç ila beş bin T L arasında e, bir yardımda bulunacağız e, dedi. Ama diğer yandan da mesela e, iktidar S S K ve Bağkur, yani sosyal güvenlik primlerini e, esnaftan, işverenden tahsil etmeye devam ediyor. Yani sizce burada bir çelişki yok mu?
Devam ediyor. Ya e, o desteği zaten almadan hareket edebilecek birçok esnafımız var.
Evet.
Buna e, ülkemize, milletimize adına yani bu parayı almadan bile hareket edebilir.
Hı hı.
Önemli olan burada devletin S G K olsun, vergi olsun bu yapılardan e, kaynak sağlamaması gerekiyor.
Evet. Evet.
Ama ne yazık ki ülkemizde devletimiz bunlara e, ciddi manada hala daha ağırlığını koymuş vaziyette.
Ee, geçenlerde e, bir araştırma sonucuna ben bakmıştım. Bana çok çarpıcı geldi. Her üç e, üniversite mezunundan sadece bir tanesi e, iş bulabiliyormuş ve o da genellikle işte asgari ücrete dayalı rakamlar. Peki siz Geçim İttifakı kampanyasında her üç e, gençten sadece bir tanesinin iş bulabilmesi konusunda nasıl bir süreç propaganda ediyorsunuz?
Biz şimdi şöyle her gençlerle uğra- görüştüğümüz için sürekli bizim Manavgat'ımızda da o kadar işsiz gencimiz var ki e, en basitinden yetişen gencimiz yok.
Evet. Evet.
Bugün bir İmam Hatip Lisesi olsun, meslek liseleri olsun gerçekten yetişen bir imamımız, yetişen bir meslek grubundaki insanımız çok çok azaldı.
Evet.
Yani şu an sanayiye gittiğimiz zaman ne bir mobilyacı olsun, tornacı, elektrikçi, kaportacı hiçbirinde yetişen bir çırak yok.
Evet. Evet.
Ve belli bir zaman sonra bunun sıkıntılarını biz yaşayacağız. Ama iyi umarım e, bu sıkıntıları daha önceden artık eğitim sistemimizle bunları çözmemiz gerekiyor.
Peki siz Saadet Partisi olarak mesela bu işsizlikle e, mücadele edebilme amacıyla bir plan, bir programa sahip misiniz? Mesela varsayalım iki bin yirmi üç seçimlerinde Saadet Partisi iktidara geldi. E, adayı Cumhurbaşkanı oldu. Mecliste çoğunluğu oluşturdu.
Evet.
E, orada bir plan, bir program e, hazır mı işsizliğe çözüm için?
İşsizliğin çözümü için aslında milli eğitimden geçiyor.
Evet.
Biz gerçekten gençlerimize o eğitimi e, hangi alanda başarılıysa o alana doğru yönelmelerini sağlayacağız.
Hı hı. Evet.
Gerçekten şu an baktığımız zaman dört sekiz yıl boyunca ilkokul, ortaokul okuyor.
Hı hı.
Sonra dört yıl lise ve iki saatlik bir süre zarfında hayatının e, programını iki saatlik bir sınav periyodunda sağlıyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Yani gerçekten bu aslında acı bir durum. Yani bunu birazcık daha geliştirmek gerekiyor.
Evet.
Yıllardır milli eğitimde değişik reformlar yapıldı ama buna ait bir çözüm ulaşmadı.
Evet.
İktidar olduğumuz süre zarfında zaten biz bunu kesinlikle ve kesinlikle hangi alana yoğunluk vermişse gençlerimiz o alanda geliştireceğiz.
Evet. Evet. Ahmet Bey, vaktimizin sonuna doğru geliyoruz. Yönetmenim oradan sürekli el işareti yapıyor. Ee, son sorularımdan bir tanesi de şu. Geçim İttifakı'nın en önemli bileşenlerinden bir tanesi de e, tarım sektörü.
Evet.
Ee, ve aynı zamanda da sizin de az önce kısaca da bahsetmiş olduğunuz imalat sektörü. Geçim İttifakı kampanyası sırasında tarım ve imalat sektöründen duyduğunuz sıkıntılar neler?
Tarım sıkıntısında tabii yerli halkımız artık tarımda çalışmıyor.
Bıraktı.
Bıraktı.
Ee, bırakırken de kimse ona niye bıraktın demiyor, değil mi?
Hep <laughs> Evet, şu anda çalışan gerçekten yabancı uyruklu insanlar çalıştırmaya başladık.
Evet. Ne kadar acı.
Aslında gerçekten çok acı. Yani bunu maharetmiş gibi e, görüyoruz.
Lanse ediyoruz.
İşte e, tabii gelişmekte olan bir ülkeyiz gibi aslında.
Aynen. Suriyeli işçi getirdik, Gürcistanlı işçi getirdik, Ermeni işçi getirdik ama senin işçin burada aç.
Evet, ne yazık ki. Evet, ne yazık ki aç. İmalat sektörüne baktığımız zaman e, tamir olayı kalktı artık.
Evet.
Yani direkt çöpe atıyoruz.
Bozulunca direkt çöpe mi atıyorlar?
Yenisini alıyoruz. Montaj yapıyoruz. Ama üretim, tamirat yok.
Hmm. Yok.
Çünkü bu en büyük sıkıntı, az önce de bahsettim. Yetişen bir eleman yok.
Evet.
Şimdi Ahmet Bey, eskiden mesela benim çocukluğumda da öyleydi, sizin de çocukluğunuzda öyleydi. Devlet bir umut kapısıydı. Yani Türkiye'deki ortalama her bir insanın en büyük hedefi devlete memur olmaktı, orada yükselmekti. Ama son yıllarda baktığımızda devlet alımlarının çok düştüğünü görüyoruz. Sizce devlet alımlarının düşmesiyle beraber devlet umut olmaktan kopmaya başladı mı? Bu kampanyanız süresince temas ettiğiniz insanlarda böyle bir algı gördünüz mü?
Ya devlet tabii umut olmaktan ne yazık ki e, gerçekten umutsuzlaştı insanlar.
Evet.
Ee, insanlar borçlandırıldığı için, bankalara borçlandığı için yani akşam kafasını yastığa koyduğu zaman ayın sonu geldiğini düşünüyor.
Evet. Evet.
Yani ne zaman acaba bu ödemeyi yapacağım, ne zaman öbür aya geçeceğim veya ne zaman maaşımı alacağım diyor.
Evet.
Ne yazık ki bu haldeyiz.
Evet. Ee, İlhami Bey'in geçen haftaki basın toplantısında İlhami Bey ilginç bir cümle kurmuştu orada. Dedi ki ülkemizde kaynaklar israf ediliyor ve bu kaynak israfı aslında kul hakkıdır demişti. Bu Geçim İttifakı kampanyanız süresince e, Manavgat'taki <clears throat> temas ettiğiniz insanlar da olaya böyle mi bakıyor?
Aslında e, Türkiye'mizde, Manavgat'ımızda söyleyeyim, Manavgat'ımızda, Antalya'mızda ve Türkiye'mizde kaynak problemi yok.
Evet.
Sadece kaynağı güzel kullanamama sorunu var. Biz bu kaynağı verimsizlik, yani gerçekten kaynağı güzel kullandığımız sürece bizim ülkemiz dünyaya yetebilecek eşsiz ülkelerden bir tanesi.
Verimsizlik, evet. Evet. Eşsiz ülkelerden bir tanesi. Ee, yönetmenim e, süremizin dolduğunu söylüyor.
Kesinlikle.
Ahmet Bey, ben programa katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, değerli izleyenler, Manavgat Siyaset Gündemi programının sonuna geldik. Saadet Partisi Manavgat Gençlik Kolları Başkanı Ahmet Ali Gök Beyefendi'ye ben programımıza katıldığı için teşekkür etmek istiyorum. Önümüzdeki hafta yeni bir programda görüşmek dileğiyle, esen kalın.